24 gündür haklı bir mücadelenin peşinden gidiyoruz. 24 gündür çocuklarımıza götüreceğimiz ekmeğimizi bir dilim daha büyütmek için haklı bir kavganın peşinden gidiyoruz. 24 gündür, 24 gündür direk tepelerinde çalışırken hayatımızı kaybetmemek için haklı bir mücadeleyi yürütüyoruz. 24 gündür bu döktüğümüz alın terinin karşılığını alabilmek için haklı bir mücadeleyi yürütüyoruz. En başından beridir söyledik. Biz haklıyız dedik. İşçilerin alın terini gelin oturalım konuşalım çözelim dedik. Ama her seferinde biz ne zaman bir adım atmaya kalksak, bir çözüm üretmeye kalksak, hakkımıza şirket tarafından sizlere atılan çeşitli yalanlarla her türlü karalamaya girmeye çalıştılar. Dersim halkıyla direnen işçileri karşı karşıya getirmeye çalıştılar. Ama başaramadılar. Her geçen gün ekmeği için direnen işçi arkadaşlarımıza destek çığ gibi büyüyor. Görüntüsü de burasıdır. Bu meydandır. 2 haftadır işçi arkadaşlarımızın taleplerini yükselttikleri bu meydandır. İşletmenin önüdür. Her gelen halkımız işçi arkadaşlarımıza destek mesajlarını iletiyorlar. Siz Kazancı Holding'e sesleniyoruz. Karınıza kar katacaksınız diye, servetinize servet katacaksınız diye Dersim halkının çocuklarını 3 kuruşa çalışmaya mahkum edemezsiniz. Bu halkı da mağdur etmeye hakkınız yok. Bunu da yapmaya kalkarsanız size en güzel cevabı biz birliğimizle, beraberliğimizle ve mücadelemizle vereceğiz. Daha önce de vermiş olduğumuz gibi. Mecbur değiliz. Üretimden gelen gücümüz var diyerek 38 günlük bir şanlı mücadeleyi yürüttüler. Ve o mücadelenin sonunda da Dersim halkıyla birlikte beraber kazandılar. Yıllar içerisinde o sarı sendikalarla yapılan o sözleşmelerde elde etmiş olduğumuz hakların hepsini tek tek elimizden aldılar. Artık buramıza kadar geldi. Sürekli baskı, sürekli mobbing, sürekli tehdit. Kölelik koşullarında çalışma düzeniyle bizleri bir çalışma ortamının içerisine itiyorlar.
Enerji sokakta, hak kavgasında. Enerji Sokakta, hak kavgasında. Biz hakkımız olanı alana kadar kimse koltuğunda rahat edemeyecek. Biz açlıkla, yoklukla sınanırken, çocuklarımızın yüzüne bakarken, bir marketin önünden geçerken kafamızı çevirmek zorunda kalırken onlar yastığa başlarını rahat koyamayacaklar. Eğer varsa sızlayan vicdanları olacağız. Bu süreçte yaşadıklarımızı hep elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Bizi kendi insanlarımızla karşı karşıya getirmeye çalıştılar. Başaramadılar. Bütün iyi niyetimizi utanmadan suistimal ediyorlar. Varsın duymamaya devam etsinler. Güneşin balçıkla sıvanmayacağını FEDAŞ işçileri olarak bir kez daha hatırlatırız. Kazancı Holding bu olanlara gözünü yumuyor diye gece olmaz. Ama bu kentleri, bu karanlık geceleri aydınlatanlar da biz enerji işçileriyiz. İlk günden beri biz haklıyız, biz kazanacağız diyoruz. Biz haklıyız, biz güçlüyüz, biz kazanacağız. İşçilerin sorumluluğunu alamayan bir işveren aynı zamanda sadece fatura günlerinde hatırlattığı bu halkın tüm mağduriyetinden de sorumludur. Biz ekmek kavgamızdan, insanca yaşama talebimizden ilk günden bu yana hiç vazgeçmedik. Vazgeçmeye de niyetimiz yok. Beraber direnip beraber kazanacağız. Bize ekmek yoksa barış da yok. Yaşasın FEDAŞ direnişimiz, kahrolsun işçi hakkı yiyenler.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.